Merhabalar kıymetli takipçilerim, değerli dostlarım. Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün sizlere 100 kişilik kavurma tarifi hazırlayacağım. Uzun zamandır sürekli bana mesaj olarak gerekse sosyal medyadan, YouTube kanalıma yorum olarak da gelen yorumlardan bir tanesi de ya Özgün Şef'in mevlütlerimiz oluyor, organizasyonlarımız oluyor. Bununla ilgili bize bir 100 kişilik kavurma tarifi paylaşır mısın? Ben de bugün bunu yapacağım, sizlere hazırlayacağım. Zaten 100 kişilik pilav tarifi paylaşmıştım. Bayağı da bir etkileşim aldı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün de sizlere çok pratik bir şekilde, kolay bir şekilde kavurma nasıl yapılır hemen bunu da sizlerle paylaşayım. Hemen hazır. Evet kıymetli takipçilerim, tenceremi ocağa koydum kavurma için. Şimdi altını yakacağım hemen. Evet, ocağımın altını yakıyorum. Yaklaşık 2 su bardağı sıvı ayçiçek yağı ilave ediyorum. Evet, 2 su bardağı sıvı ayçiçek yağını ilave ettikten sonra biraz da kavram yağı atacağım. Kavram yağımı kıyma makinesinde çektirdim. Etim zaten yağlı. Şimdi kavram yağını sıvı ayçiçek yağıyla beraber birazcık kavuracağım. Evet, kavram yağı sıvı ayçiçek yağıyla birleşince erimeye başladı yavaş yavaş. Şimdi o da güzelce kendini saldı. Birazdan etlerimi ilave edeceğim. Kavram yağı iyice sıvı ayçiçek yağıyla beraber eridikten sonra hemen etlerimi ilave edeceğim. 15 kilogram dana eti. Kıymetli takipçilerim, biraz ses, gürültü olabilir çünkü profesyonel mutfakta çekiyoruz. Evde çekmiyorum tarifleri. Burada haliyle havalandırma sesi, motor sesi olabilir. Sesten dolayı kusura bakmayın. Bu şekilde zaten hepiniz anlıyorsunuzdur. Pişme tekniklerini görüyorsunuzdur. Şimdi hemen etimi ilave edeceğim. Evet, 15 kilogram orta yağlı dana etimiz hazır. Onu da ilave ettik.
Evet, etimi ilave ettikten sonra şimdi tuzumu ilave edeceğim. 2 çorba kaşığı tuz ilave ediyorum. 15 kilogram ete 2 çorba kaşığı tuz. Evet, tuzumu da ilave ettim. Şimdi soğanlarımı ilave edeceğim. Soğanlarımı bütün bütün atıyorum. Kesinlikle soğanları doğramayın. Kavurma yaparken soğanları bütün tencerenize atın. Arada sırada şöyle alt üst ederek karıştırın. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş rengi dönmeye başladı. Evet. Etimiz şimdi kavruldu biraz. Şöyle bir iki tur karıştırdıktan sonra hemen kapağımızı kapatıyoruz. Evet, yaklaşık 2 saat bu eti pişireceğiz. 2 saat boyunca ocakta ara ara karıştırarak etimizi toplamda 2 saat pişireceğiz. 2 saat sonra tenceremizin kapağını açıp kavurmamızı göreceğiz. Arkadaşlarım, kavurmamız yaklaşık 2 saat ocakta pişti. Şimdi hemen kapağını açıyorum ve son halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi artık 2 saat sonra kavurmamız hazır. Şöyle alttan da karıştırayım. Buhardan tabii ki altındaki yağları göstermek isterim ama çok buhar olduğu için gösteremiyorum. Evet, kavurmamız artık hazır. Soğanlarımızı gördüğünüz gibi bütün bütün atmıştık. Soğanlarımız da eridi. Şöyle eti yakından da gösterelim. Umarım bu tarifimizi beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, huzurlu, güzel günler diliyoruz. Allah'a emanet olun.